Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle Roblox'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün yarım kalmıştı biliyordunuz. O yüzden ben de bir daha çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi bir daha oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben yapmıştım. Adopt Me oynamıştım. Tekrardan oynayacağım ama sadece Adopt Me değil, iki oyun oynayacağım. Birazcık Adopt Me oynayacağım. Birazcık da başka bir oyun oynayacağım. O kadar oyun oynayacağız işte arkadaşlar. Şimdi Adopt Me'ye kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Açılıyor oyun. Açıl oyun, açıl oyun, açıl oyun. Oyun açıl, oyun açıl, oyun açıl, açıl oyun. Arkadaşlar önüme bir şey çıkmıştı az önce. Ondan sonra hallettim. Şimdi de yapıyorum. Ne? Ya neden ben hep bir video çektiğimde bunların sesi sonuna kadar açık. Bana diyoruz büyüz. Ve tamam. Ah, şimdi günlük ödül elli tane. Ve Ninja köpek aranıza tekrardan geliyor. Ninja köpek hav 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 ha ha hav hav hav, kafam acıdı. Şimdi çıkıyoruz önceden arkadaşlar. iki yüz liramız var. Şimdi buradan alalım. Hı hı hı. Hı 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 hı. Ne yapalım? Petimizin yine bir şey istediklerini yapacağız. Hizmetçinizim ben sizin. Ne istersiniz hizmetçi köpek? Hav hav. Hav hav iş başında. Ne istersiniz acaba? Ne ne ne? Hiçbir şey istemiyorum. Şimdi böyle dedim ya arkadaşlar, birazdan iki bin yirmi tane görev isteyecek. iki yüz iki bin görev yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size te Allah size teşekkür ederim. yüz bir tane görüntülememiz olmuş hepsini toplarsak. Teşekkür ederim. Ama like'ları da öyle yaparsanız daha da çok sevinirim. Arkadaşlar. Bak bak bu da diyor. E, like atıyorum ben like, like atarsan üzülürüm ve çatlamam, yumurta, yumurta dökülür. Böyle diyor arkadaşlar. Duydunuz. Duydunuz, duydunuz, duydunuz. Uzatmadan çıkış diyelim. Çıkışa gidiyoruz. Çıkış. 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 Selam. Oha. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Adam uçan araba almış. Teknoloji yokken işte bütün herkes uçuyordu. Daha eski zamanlarda yüz yıl önce uçuyorlardı bütün insan. Ne diyorsun sen? Erimişsin zaten. Dur ben de seni daha da eriteyim. E, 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 e. Olmadı. Arkadaşlar diğer video diğer videomda şey oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars. Ondan sonraki videomda da e, ne, Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Ve benim bu bug'ım nasıl oldu? Allah'ım çık şuradan. Allah'ım Peri nerede? Peri. Peri nereye kayboldu? Siz gördünüz mü? Ben göremedim az önce. Tabii siz, ben kör olduğum için göremeyebilirim. Siz kör değilsiniz. Ben gö siz, ay siz görebilirsiniz. Ben körüm. Kör adamlar iş başında. Uncharted. Aha. Bir de arkadaşlar şu var, size göstereyim. Şunları böyle topluyorsunuz. Mesela ben bayağı bir topladım, abarttım. Allah'ım. Kızıyor bir de, sen yaptın. Sen başlattın ilk önce kavgayı. Oh, ben yirmi iki bin falan toplamışımdır şu an. Bir de bunların bırakma yeri vardı. O nerede? Onu arıyorum ama. O parkur yeri de varmış. Vay be. Allah. Çarpma ve burada oyun neden soktun bunları? Oyun güzel ama şunları sokmaydı iyiydi. Allah'ım yine ya şu pro şunları istemiyorum ya.
Bak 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 bak. Şimdi burada bir yer var. Burayı mı bırakıyorduk galiba? Buraya mı? Aa, buraya su değildir. Neyse, boş boş. Bu ne? Neyse, seninle birazdan şey... Ha, buraya geliyorsunuz. seksen sekiz tane toplamışım. Ve buraya yaptık. Burası arttı. Şimdi şunu yapalım. Ne diyorsun sen ya? Yes diyelim. Aha, bir şey oldu orada. Ha, oralardan geç diyor. Ne olacak ki? Geçeriz. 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 Allah Allah, geçemedim. Geçemedim. Bu ne, dakika süre veriyor. Ne oluyor buna? Dakika süre veriyor. Ben anlamadım ama gidiyorum. Kafama göre gidiyorum, tutturuyorum hakikaten. Dedim yemek istiyor. Allah'ım, takip edeceğim, edemeyeceğim ha. Dur ya bir dakika, benim pet, benim ekstradan bazı ha, ek, bazı oyundan çıktığınızda ekstra size ekstra şey veriyor oyun size. Bak ya, bir yedireyim bir yedireyim. Al ye. Buzda ye, donar o. Şimdi yiyeceksin, ne olacak biliyorsun değil mi? Onu yiyeceksin, sonra dişlerin kırıldı. Dişlerin kırıldı. Aha. Dur bir dakika. Ya. Ne? Şimdi şunları bırakalım. O ekstradan para. Ekstradan para geliyor. Hey Allah, bu oyunu çok seviyorum ya. Oy, oyunu en popüler oyun oldu arkadaşlar bu zaten. Roblox'ta en popüler oyunu Adopt Me. Adopt Me yani beni evlat edin oyunu. Şimdi kamp Allah'ım. Bunları. Şimdi kampçıya gidelim oğlum, gel. Yürü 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 oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, gel birlikte gezinelim. Gel şimdi şuraya gösteriyor oğlum. En çok güncel oyun, oyun buydu. Ben bir defa gördüm ama çirkin diye, diye girmedim ama girdiğimde beğendim. Güzelmiş yani. Ben hassaslık çıkıyorum.
Köpek geliyor, köpek geliyor, yaramaz köpek geliyor. Yaramaz köpek geliyor, herkes gelecek. Şuradan da birazcık şey alalım arkadaşlar. Bak buna ekstradan yemek var. Böyle bunu yemiyorsunuz. Alıyorsunuz böyle. Yemeyeceksiniz, biriktiriyorsunuz böyle. Şimdi bakacağım. Şimdi geliyoruz çantaya. Bakın arkadaşlar, ekstradan taktik. Ekstradan taktik vallahi. Al buradan geleceksin. Şey yapacaksın. Böyle ular kankacığım. Ular ne hakikaten, olur olur. Daha di, dili bilmiyorum. Türk dilini bilmiyorum daha. Hani ben köpeğim ya. Hav hav dilini biliyorum. Hava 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 hava. Ar arkada uyku var. Burada uyku varmış. Aa, petimiz açıldı. Oo, köpek geldi. Oo, ne şirinsin sen. Ne şirinsin. Bakın gördüğünüz köpek benim. Hatta ben size daha yakından şey yapayım. Bakın arkadaşlar. Oo, seni yerim köpekçik. Köpekçik, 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 köpekçik. Şimdi petlere bakalım. Ondan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Allah'ım yes dedim. Dur köpek, dur köpeğim, dur. Petçiye gideceğiz ilk önce. İlk yumurtalara bakacağız. Alabilirsek alacağız. Alamazsak da alamayacağız. Didano, YouTuber'ım ya, bu Didana Dina Dona biliyor. Kabul etmiyorum kanka, kusura bakma. Edemem. üç yüz elli diyor. Bunu almamız için üç yüz elli lira biriktirmemiz lazım. Arkadaşlar bu oyun bu kadardı. Bu arada çıkmayın. Yeni oyun. Şimdi yeni oyuna gireceğiz. Gireceğiz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Azaltmayı çok oynadık çünkü. Başka bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Neye girsek arkadaşlar?
Bunu girelim. Bu oyunu size ben bu oyunu girmeden okudum. Arkadaşlar bizim bir kılıçlarımız var bu oyunda. Onlarla kapasitemizi dolduruyoruz. Para geliyor. Ondan sonra o paralarla bir şeyler alıyoruz. Zıplayarak da şuradaki gördüğünüz adalar var. En üstlerde oraya gitmeye çalışıyor. Şimdi siz beni izleyin, anlayacaksınız zaten. Arkadaşlar. Şimdi iyi ki de girmişiz oyunumuza. Şey verdi sağdan. Şimdi say diyoruz. Oha ya. Bu ne? Şeyde kilidi açtık da arkadaşlar bu oyun güzelmiş. Direkt bana üç o, dur ya neydi? üç yüz K verdi. Oh, üç yüz K'dan neler alırız biliyor musunuz? Al. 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 Şöyle diyerek hepsini alalım. Oh, buralara kadar. Bunu alamıyoruz. Bunda kalmış. Tamam, bunda kalmış. Şimdi kapasitelere bakalım arkadaşlar. Kapasite. Eh, yerinde. Bunlar kapasite, bunlar ranklar, yıldız falan. Bununla kendiniz rebirth yapıyorsunuz. Rebirth de şey demek. Hep kendin baştan başlatıyorsunuz kendinizi. Ama öyle de daha çok hızlı doluyor yani. Yani daha çok para veriyor. Daha çok kafasını kafasını şey oluyor. Daha çok şeyle alabiliyor. Bunu alamıyoruz. yetmiş beş K kapasitemiz. Sağdan yine ödül verdi oyun bize. Böyle zıplama şeyini de arkadaşlar birazdan göstereceğim. Siz de göreceksiniz. Oyun ilkten bayağı bir para veriyor, onu anlamadım ama. Uyuyor mu kanka sen? Size gönderiyor. Kim gönderiyor? Şimdi böyle. Bak bu ne işte, bunu anlamadım. Neyse kardeşim, uğraşamayacağım seninle. Ne yapıyorsun bu adam? Öldürdüm.
Oo. Bir şey oldu. Bir şey yaptım ona. Ha, buradan bir özel bir şey almışım. Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar uğraşa uğraşa hala da olmadı, otuz K oldu ya. Arkadaşlar bu ne? Ben bayağı bir abartmışım. Sel değilim ya. Kaç para geldi? Yuh. Neyse şunun kafasını almayacağız arkadaşlar. Bunlardan daha da ilerlememiz lazım. İyi kılıçlar alıp tekte dolmaları lazım. Bak yine şeylere geçtik arkadaşlar. Önce şöyle yapalım kanka. He, burada İslam diyor. Ada bulmamız lazım burada. Tamamdır, anladım. Şimdi bu tekte mi dolacak? Aa güzel. Yine de bir tane vurunca diğer sayıya, diğer sayıya geçiyor. Aa güzelmiş bak. Güzel. E, biz böyle yapa yapa yaparız. Kolay. Hmm, kolay arkadaşlar. Bizim için bebek işi bu. Sağdan bakarsanız aha. Kafası da yap. Kafasından bitti. Uhu. Abi git git. Arkadaşlar bu sefer zıplamalardan alacağım. Zıplamalarda adaya gidiyoruz zıplamalarda. Mesela bunda iki zıplama var. Üç zıplama var. Dört zıplama var. Bu son. Aa, burada özel güçlerimiz var arkadaşlar. Bunu alamıyor muyuz? Ha. Tamam, burada yine ada. Bu özelliğimiz neymiş? Vay, görünmezlik olma. on beşten sıfıra kadar sayıyor. Olunca da görünmez oluyor. Baksanıza görünmeziz. Ninjalar görünmezdir. Tam bir ninja oyunu bak. Öl. Allah'ım gitti abi, beni öldürme. Allah'ım kim vuruyor bana? Bir canım kaldı arkadaşlar. Kendimi resedeyim de öleyim gideyim ya. Allah ne yapıyorum? Kime tıklıyorum ben? Gidiyorum. Öldüm. Bu ne ya? Tavuk gibi.
Kendimizi nooblaştırıyoruz. Like olmayacak. Dislike olacak. E, ağlıyorum ben. Şimdi gidiyoruz. Allah'ım bir kere aşağı yapalım. İyi zıplamamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar düşünsenize. Oyunun sonundaki adaya geçiyorsunuz. Tam bir tane zıplasanız oyun bitecek. Bir tane zıplıyorsunuz aşağı. Bu, bütün aşağıda en aşağı doğru iniyorsunuz. Var ya, insan çıldırır. İnsan fena şey olur. Dur ya, buradan burası, buradan sonrakiler zor. Allah Allah Allah. <laughs> Bayağı zor. Karar vermen lazım nereye gideceğine. Stresli bir oyun. Orası ada galiba. Aa, şurada. Ada şurada, gördüm. Hayır. Ne olur. Ne olur. Oo. Kalp krizi geçiriyordum. Kalp krizi geçiriyordum az kalsın. Kalp krizi. Hadi. Ne olur. Ne olur. Ne? Allah. İşte böyle arkadaşlar. İşte kalp, insan sinir oluyor böyle. Oh. Heh, ben buradayım. Buradan bir yere geçecektik. Şuradan. Biraz dikkatli yapacağım. Arkadaşlar hala da olmadı. Kaç kere denedim. Videoyu durdurdum. Burada belki iki saat falan olmuştur. Arkadaşlar video bu kadar. yirmi dakika olmuş. Burayı izleyenler like atmayı, bildirimleri açmayı unutmasın, unutmasınlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.